Tanıdığım Mahmud Sami Ramazanoğlu Üstadımız Hazretlerinin vekillerinden güzel bir insan vardı. Pandemide vefat etti. Allah rahmet etsin. Hakikaten güzel bir insandı. Babacığımın can dostlarından bir tanesiydi. seksenli yıllardan sonra beş sene babacığım şeye gelemedi. Hacca gelemedi. O yıllarda, o on iki Eylül'deki tutukluluklarından sonra, o yıllarda biz o amcamızla, o üstazımızla beraber hac ediyorduk. E tabi babacığım gelemiyordu hacca. Yokluğunu her vesileyle hissediyorduk. Doğruyu söyleyeyim kıymetli kardeşlerim. Öyle demişti. Konyalı kardeşlerimiz Tahir Hocanın kim olduğunu mahşer gününde anlayacaklar Abdurrahman evladım demişti. Gerçekten öyle. O gün çok daha farklı bir Tahir Hoca ile karşınızda ve <laughs> inşallah beraber de olacağız. Yüce Rabbim ona layık olmayı, onun nesli olarak onun yolunu devam ettirmeyi bizlere şeref olarak lütfetsin. Bu konuda dualarınızı istirham ediyorum. Dualarınızı istirham ediyorum.